Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size top nasıl sektirildiğini göstereceğim. Basitten zora kadar top sektirme teknikleri veya egzersizleri göstereceğim. Haydi geçelim arkadaşlar. En basitinden başlıyoruz ve bu demek ki yerde oturarak top sektirmeye çalışacağız. Yalnız elimizle topu destekleyerek sadece ilk başta ayağımın üzerinize koyarak öncelikle o topun nereye oturmasını gerektiğini öğreneceğiz. Bunu başardıktan sonra topu aynı ayak üzerinde iki kere sektirmeye çalışacağız. Sonra aynı şekilde diğer ayakta da iki kere sektireceğiz. Bu aşamada bir sol bir sağ ayağınızla sektireceksiniz. Tabii ki elinizle destekleyerek ilk başta. Bunu yaptıktan sonra hedefiniz bu olması lazım. Bunu da tabii ki zamanla yapabileceksiniz. Burada da aynı şekilde farklı bir açıda göstermek istedim. Çünkü bunu üst üste haftalarca yaparsanız arkadaşlar emin olun ki çok güzel top sektireceksiniz en kısa zamanda. Şimdi ayağa kalkıp da çalışmaya devam ediyoruz. Bu sefer tek ayakla ellerinizle destek alarak topu bir ayağın üzerinde sektiriyorsunuz. Önemli olan bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. İki ayağı da çalıştırmanız gerek. Topu ayağınızla sektirdikten sonra top böyle size doğru falso alması lazım. Burada da bir kez daha farklı bir açıdan göstermek istedim. Çünkü topun öyle dönmesi çok önemli arkadaşlar. Yoksa ayağınızdan uzaklaşabilir top. Bir dahaki aşamada topu yerden sektikten sonra ayağınızla bir daha sektirerek elinize almanız gerek. Bunu da üst üste yapınız. Ayağınız alışası kadar. Önemli olan iki ayağınızı da kullanmak yine bir sağ bir sol. İsterseniz üst üste bir ayakla yapıp ondan sonra diğer ayağa da geçebilirsiniz. Ama kesinlikle ki kesinlikle sadece bir ayağınızı çalıştırmayınız. İki ayağınızı da çalıştırmanız gerek. Böylelikle iki ayağınızı da çalıştırırsanız maç içinde hiç sorun yaşamazsınız. Top nereden gelirse gelsin çok rahat indirebileceksiniz. Burada da topu yine elimize alıp sonra bir ayakla iki kere sektirip yine elimizi tutuyoruz. Bunu yaptıktan sonra diğer ayağa da geçiyoruz. İki ayağımızda çalıştırmak çok önemli.
Burada da gördüğünüz gibi bir sol bir sağ. Ondan sonra yine topu elimizle tutuyoruz ama sol ayak sağ ayak el. Sol ayak sağ ayak el. Bu stili biraz geliştirdikten sonra daha da fazla bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapabilirsiniz. Ama tabii ki öncelikle bir sağ bir sol olarak onu %100 öğrenin. Sonra diğer aşamaya geçip de daha fazla sektirebilirsiniz. Burada da size topun dizin üzerinde nasıl sektirebileceğinizi göstereceğim. Maç içinde çok önemli oluyor ve topu çok rahat önünüze alabiliyorsunuz ya da havadan gelen topu da dizinizle indirmek daha da kolay oluyor. O yüzden kesinlikle bu egzersizi üst üste çalışın. Burada da aynı ayağımızla çalıştığımız gibi bir sağ bir sol arkadaşlar. Kesinlikle ihmal etmeyin. Ayakların ikinizi de aynı şekilde kullanabilirseniz rakip oyuncuyu darmaduman edersiniz. O yüzden iki ayağınızda çalışın. Sadece sağ ayakla hep sağdan giderseniz rakip sizi çok rahat durdurabilir. Ama bir sağ bir sol giderseniz nereye gideceğinizi şaşırır ve size daha çok opsiyon doğar ve öylelikle daha çok gol veya asist atarsınız. Burada da ayaktan sektirip diziniz üzerinde sektiriyorsunuz. Sonra elinize alıyorsunuz topu. Bu şekilde sol ayağı ve sağ ayağı aynı şekilde yine çalıştırıyorsunuz. Ama bu tabii ki geliştikçe daha rahat olacak. Burada da havadan gelen topu dizinizle durduruyorsunuz ve maç içinde havadan gelen topları çok rahatça indirebileceksiniz bunu çalıştıkça. Şimdi geçelim ufak topa. Bu ufak topla zaten top sektirebilirseniz o zaman demek ki tekniğiniz bayağı bir gelişmiştir. Ufak topla sektirebiliyorsunuz topu. Büyük topla daha da rahat sektirebilirsiniz. Bu ufak topla da evde de çalışabilirsiniz. Ve benim size tavsiyem her gün en az bir 50'şer kere sağ ayak sol ayakla bu topla top sektirmektir. Büyük topla da çalıştığımız gibi ilk başta elinizle destekleyerek birer kez topu ayağınıza sektirmektir. İki ayağınızda yine kullanmayı ihmal etmeyin ve geliştikçe bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapmanız gerek. Çünkü böylece iki ayağınızda geliştirmiş oluyorsunuz. Bu ufak topla top sektirmek çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yıllarca bu topu sektiriyorum ve tekniğim o kadar gelişti ki istediğim kadar bu topu sektirebiliyorum. Şimdi maça geldik mi büyük topla tabii ki daha da rahat sektirebiliyorum. Bu topla çalıştıktan sonra büyük top geldi mi ayağınıza o farkı bayağı bir hissedeceksiniz.
Top tekniğiniz geliştikçe arkadaşlar top sektirirken hareket halinde olmayı çalışınız. Mesela burada ekranda gördüğünüz gibi öne doğru ve arkaya doğru giderken topu ayağınızda sektirerek gidebilmeniz çok önemli. Çünkü maç içinde aynı yerde top sektirmiyorsunuz sonuçta. O yüzden böyle hareket halinde top sektirmeyi öğrenin. Diğer tavsiyem de top sektirirken tabii ki top tekniğinizi geliştirdikten sonra topu biraz havayı atarak sektirmek ve böylelikle zorluluk derecesini yükseltmektir. Havaya kaldırdıkça topu daha zor oluyor kontrol altında tutmak. O yüzden top sektirirken biraz daha topu havalandırmaya çalışın. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha da fazla futbol videoları gelecek. Abanarak şut çekme, falsolu orta yapmalar, kornerden gol atma, penaltı atışları nasıl kullanılır, çalım nasıl atılır, birçok böyle farklı farklı videolar getireceğim arkadaşlar. Futbolu seviyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın ve like butonuna basarsanız çok sevinirim. Burada alt kısımda iki tane video var. Ondan birisine basmayı unutmayın.